Orduspor Futbol Kulübü atağına dönüştü pozisyon. Savunma arkasına doğru uzun mesafeli bir top. Kaleci çıktı, kale boş. İnanılmaz bir hata. Şut ve gol! İnanılmaz hata. Tokotaev affetmedi. Harun Özcan topu filelerle buluşturdu. 77. dakikaya girerken Orduspor Futbol Kulübü Şanlıurfaspor karşısında 1-0 öne geçiyor değerli futbol severler. İnanılmaz bir hata. Pahalıya mal oldu Şanlıurfaspor adına. Orduspor Futbol Kulübü Harun Özcan'la 1-0 öne geçti. Maçın 77. dakikası işte. Çok büyük bir hata. Kaleci Ersan Tokotaev ve bu büyük hatayı affetmeyip boş ağlara topu gönderen Harun 52 Orduspor Futbol Kulübü'nü 1-0 öne geçiriyor.